Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliği yapacağız. Bunu ister bileklik olarak, ister kolye olarak ya da isterseniz tülbent yazma kenarlarına da kullanabilirsiniz. Güzel, değişik bir sıralı mekik örneğimiz. Hadi başlayalım. İlk yapacağımız kısım, ilk önce onunla başlayalım. Bu kısımdan başlıyoruz. Elimiz çattıktan sonra şurayı yapacağız. Böyle döneceğiz. Sonra şu yayı çizeceğiz. Sonra burayı, sonra bu yayı çizeceğiz. 1, 2, 3 tane motif yapsak sizin için yeterli olacaktır sanıyorum. Alt ipi olarak misina kullanıyorum. Üst ipi olarak naylon iplik. Elime misinamı sardım ve elimi direkt çatıyorum. Çatma işlemini her iki misinadan iki kez geçirerek yapıyorum. Şimdi 15 tane zincir çekiyorum. Parmağımı araya koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi 15 tane zincir çektikten sonra elim çatık haldeyken bunu biraz gevşetip elimi tekrar çatıyorum. Ve bu çatarken her iki misinadan mekiğimi 4 kez geçireceğim. 3, 4 ve şimdi sadece şu üstteki misinadan geçireceğim bir kez. Şimdi elimin çatığını bırakıyorum. Oluşan durum bu. Şimdi elim halen çatık halde ve elime misinamı doluyorum. 15 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi bir tane küçük bir pupu yapıyorum. Bunu tığ ile ipimizi geçireceğiz buradan. Mümkün olduğu kadar küçük olsun. Şimdi 30 zincir çekiyorum.
30 zincirimi de çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Şimdi misinamı tekrar doluyorum. Ve motifimi bu şekilde tutarak 12 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zinciri çektim. Şimdi şu kısmı yapıyoruz. Şu kısmı yapacağız. Dörder zincir arayla 6 pupu yapacağım. Başına ve sonuna da 12 zincir çekeceğim. Şimdi 12 zincirimi çekmiştim. Bir pupu yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Tekrar bir pupu yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Bu şekilde 6 tane pupu yapıyorum. 6 tane pupu oldu. Şimdi 12 zincir çekiyorum. Evet, 12 zinciri de çektim. Şimdi bunu şuradaki pupuya ekleyeceğiz. Şu kısmı. Mekiğimi bu boşluktan iyice bunları birbirine yaklaştırıp çekiyorum. Sadece bir tane zincir çekiyorum. Şimdi elimi tekrar çatıyorum. Motif bu haldeyken parmağımı arasına sokup 15 zincir çekiyorum.
15 zincir çektim. Elim çatık halde. Şimdi elimi tekrar çatacağım. Şuradan alttan misinayı biraz çekip 4 kez 2 misinadan birden mekiğimi geçireceğim. 3, 4 ve bir kez de sadece üstteki misinadan geçireceğim ve elimin çatığını bırakacağım. Şimdi elim yine çatık halde 15 zincir çekiyorum. 15 zinciri çektikten sonra bir tane minik pupu yapıyorum. Mümkün olduğu kadar küçük yapıyorum. Ve 30 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 30 zincir oldu. Şimdi elimin çatığını bırakıyorum. Elimi tekrar doladım ve motifimi çeviriyorum. 12 zincir çekiyorum. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi dörder zincir arayla 6 pupu yapacağım. Birinci pupumuz oldu. 1, 2, 3, 4. İkinci pupumuz oldu. 1, 2, 3, 4. Üçüncü pupumuz da oldu. Bu biraz küçük oldu. Düzeltelim hemen. Tekrar 4 zincir. Dördüncü pupu.
5. pupu, tekrar 4 zincir, 6. pupu ve 12 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zinciri çektikten sonra mekiğimi şuradaki minik pupudan geçireceğim. Ve birbirine iyice yaklaştırıp düğümümü atıyorum. Sadece bir zincir çekiyorum. Şimdi motifim bu haldeyken tekrar elimi çatıyorum. Parmağımı arasına koyuyorum ve 15 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi elim çatık haldeyken tekrar elimi çatıyorum ve 4 zincir çekiyorum. 1, her iki misinadan 2, 3, 4. Şimdi sadece üstteki misinadan bir zincir çekiyorum ve elimin çatığını bırakıyorum. Elim halen çatık. Elimi tekrar doladım ve 15 zincir çekeceğim. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15 zincir oldu. Bir tane minik pupu yapıyorum. Bir minik pupu yaptım. Şimdi 30 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 30 zincir çektim. Elimin çatığını bırakıyorum. Motifi çeviriyorum. Ve elimi tekrar doluyorum. 12 zincir çekiyorum. 12 zincirden sonra 4 zincir arayla 6 pupu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 6 pupu oldu. Şimdi 12 zincir çekiyorum. 12 zincirden sonra buradaki minik pupuya mekiğimdeki ipi ekliyorum. Birbirine iyice yaklaştırıyorum. Ve sadece bir zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar motifi yapmam sanırım yeterli olacaktır öğrenmeniz açısından. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.